Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox videosu çekiyoruz ama yanıma Osman gelemedi arkadaşlar.
Oluyor.
Bu modu biliyorsunuzdur, korkunç modlardan. Şimdi arkadaşlar ben gidip bir şey alacağım da. Bunları almayacağım arkadaşlar. Ne alsam, şunu mu alsam? Arkadaşlar hadi. Hayır. Arkadaşlar koşu bandındayız. Arkadaşlar bakar mısınız? Spor yapıyoruz. Arkadaşlar.
Abi yani sesim kırmızı oldu.
Hı?
Her kırmızı.
Ben de değil. Arkadaşlar hadi. Hadi.
Ben kuma oynuyorum.
Arkadaşlar şuna bakar mısınız? Spor yapıyoruz. Oh. Oh be. Oh. Ay, ay arkadaşlar. Aa, aa, arkadaşlar.
Abi ben kum oynuyorum.
Korkunç bir yer. Biz şimdi neredeyiz?
Abi kaydıran oraya tırmanıyorum.
<gasps> Arkadaşlar ne oldu öyle?
Abi incelik yerden gidiyorum.
Arkadaşlar bir şey oluyor. Şu öldü arkadaşlar. Açın kapıyı. Hayır arkadaşlar. Açın kapıyı. Açın. Açın arkadaşlar. Burada herkes birbirini öldürüyor. Aa, açın kapıyı. Aa, açın arkadaşlar. Açmıyorlar kapıyı. Kaldık.
Abi ben buraya tırmandım.
Açtılar.
Ben buraya tırmandım.
Sen niye parktasın ya? Heh be arkadaşlar. Sonunda şöyle normal bir yer. Çıkar mısınız önden?
<laughs>
Arkadaşlar dışarı çıkmak istiyorum. Ne oluyor? Burası da korkunç. Arkadaşlar bu kim ya? Camdan çıkabilir miyim? Aha. Karanlık oldu her taraf. Arkadaşlar aha. Girebiliyoruz. Arkadaşlar ben bir yerlere giriyorum.
Hayır.
Bir şey yok. Arkadaşlar Osman'la şarkı çalmaya başladı.
Oraya düğmeye basıyorum.
<gasps> Arkadaşlar ne oluyor? Arkadaşlar Osman'a söyleyeceğim, bu moddan çıkalım.
Niye?
Çık bu moddan, çık. Arkadaşlar çıkıyoruz bu moddan.
Arkadaşlar son anda kurtuldu Osman'dan. Şimdi ben sana neyi açık söyleyeceğim.
Yoksa bir tane canavar gelip bizi öldürecek.
Arkadaşlar şimdi neyi açacaksın? Tabii ki de bunu açacaksın. Arkadaşlar giriyoruz. Hazır olun. Giriyoruz. Ah arkadaşlar ben de burası gelmedi. Heh, geldi şimdi. Al.
Gelmeyince de basabiliyorsun.
Ben bilmiyorum. Arkadaşlar hadi başlıyoruz. Yaşasın yaşasın.
Neredesin abi?
Sen doğdun mu?
Hı hı.
Bakayım.
Yürüyor işte ben. Ben mavi binadayım.
Mavi bina mı?
Hı hı.
Bekle o zaman mavi bina. Osman mavi binadan çık çık.
Tamam.
Atla aşağı. Ben atladım. Arkadaşlar of. Arkadaşlar ya bir türlü yapamadım.
Aa, bir silah çıkıyor.
Osman. Mavi binadan atlasana.
Mavi binada değilim ki ben.
Neredesin?
Mavi binanın oradayım. Şimdi mavi binayı.
Osman. Osman. Osman.
Hadi uçuyorum.
Osman.
Ne?
Arkadaşlar ya Osman bir beni dinlese. Hava balonunun olduğu yere gel. Hava balonunun. Ay pardon. Bir şeyler satılıyor ya.
Oradayım zaten ben. Oradayım, öldüm.
Neredesin?
Oradayım. Oradayım gidiyorum.
Gel o zaman havuza bin. Havuza gel Osman.
Havuz nerede?
Bak.
Nerede?
Bak buraya gel. Gel.
Geldim, hiç kimse yok.
O zaman arkadaşlar yine biz aynı oyunda değiliz. Arkadaşlar. Oha ne oluyor?
Ben şuradan atlayacağım.
Fii! Arkadaşlar hayır, suya gitmemem gerek.
Ay ay.
Of.
Abi.
Hı.
Tehlikeli havuz bu.
Abi bu tehlikeli olmuş, çıkamıyor şu an.
Ne? Ben çıktım. Arkadaşlar hadi.
Allah çıktım şu an be.
Arkadaşlar şu merdiven hadi hadi. Hoppa.
Bakayım hangi merdivendir. Ha, oraya bak.
Oo, arkadaşlar. <laughs> Uy, arkadaşlar onu nasıl yaptım ben? Şöyle hızlıca çıkalım. Arkadaşlar gidiyoruz. Merdivenden gidelim. Ama arkadaşlar diğer merdivene geçelim. Şimdi arkadaşlar hazır mısınız? Dolduruma gidiyoruz. Aa, hayır ne oluyor? Bum.
Ben o merdivene çıktım.
Oha.
Yuvarlak yerden. Hani böyle çıkıyoruz ya merdiven.
Hı?
Oradan işte çıktım ortadan. Şu an ince yerden yürüyorum. İnce yerden aşağı iniyordum ama işte
Arkadaşlar birazdan buradan daha hızlı kayacağım şimdi.
başta şey.
Bakın nasıl olacak diyorsunuz değil mi? Size takla göstereceğim. Hop hayır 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 düşme düşme düşme. Yok yok. Arkadaşlar bakın şimdi. Bang rang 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 ring. Arkadaşlar yalnız bir şey oluyor. Aa öyle var mı? O zaman ben ne yapayım?
Allah.
Arkadaşlar bu stick çok iyi. Oo Osman. Arkadaşlar bakar mısınız? Yok artık. Ha, ben duvara tırmanıyorum.
Ben de tırmanıyorum.
Şu merdiven var ya Osman, ben ona tırmanıyorum. Arkadaşlar buldum, bir dakika stick modunu kapatmam gerek.
Ha, ben de tırmanıyorum.
Aa, of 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 canım çok acıdı arkadaşlar.
İniyorum. İnme de var biliyor musun?
Evet biliyorum. Arkadaşlar stick modunu açtım ve uhu! Gidiyoruz, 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 gidiyoruz.
Ben çıktım.
Arkadaşlar şuradaki adam diyor ki bu nasıl rahatlıkla çıkıyor ya diyor.
Abi yanda çıkmak var ya şöyle.
Biliyorum ben. Arkadaşlar uhu, işte bu çok eğleniyoruz.
Aşağı merdiven.
Bu binadan aşağı doğru atlayacağız.
Kolay şekilde merdivene çıkmak.
Şey
Arkadaşlar ben şu anda yan bir şekilde çıkıyorum.
Abi ben buradan çıkınca adam, o buradaki adam dedi ki oha lan bu adam ışık galiba.
Aa buldum arkadaşlar. Olursa hadi hadi. Uy arkadaşlar merdivenin tersinden çıkıyoruz hadi.
Abi zıplayabiliyorsun biliyor musun yani böyle?
Hı hı. Aa, hayır arkadaşlar. Hayır. Ah. Arkadaşlar son anda ya. Ben de birden zannettim ki. Yani arkadaşlar normal düşünce hemencik bayılırdım. Allah'tan bayılmadım. Ne oluyor lan? <laughs> Oha. Arkadaşlar daha demin ne oldu? Arkadaşlar bir dakika bir dakika. Ben böyleyken çıkabiliyor muyum şimdi yukarıya? Arkadaşlar. Aha. Vallahi çıkıyorum. Çıkıyorum. Evet çıkıyorum çıkmasına ama nasıl çıkıyorum? Arkadaşlar işte bu. Hayır. Arkadaşlar düşüyorum.
Al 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 al.
Aha aha aha. Stick modunu kapattım.
Ne?
Stick modu onun adı. Stick.
Yani bizim oynadığım modu.
Arkadaşlar ya. Bir türlü ekranımı düzeltemedim.
Ben merdivenden çıkacağım, maviden içine girdim. Bir tane daha merdiven.
Arkadaşlar çok hızlıyım. İşte bu.
Hı?
Arkadaşlar bu arada Roblox oynuyorsanız kanalıma abone olun ve isminizi yazın. Benim de ismimi göstereceğim videonun sonunda. Onu arkadaşlıkları eklerseniz birlikte sizinle birlikte Roblox oynayabiliriz arkadaşlar.
Evet.
Ona göre. Bakalım ne oluyor. Arkadaşlar. Oy. Arkadaşlar.
Ben mavi binadayım.
Ah. Ne oldu lan?
Abi mavi bina ne kadar yüksek.
Arkadaşlar.
Daha var ben.
Hazır mısınız?
Daha 30. Abi söyleyeyim mi kadar merdiven çıktım? 30 40 tane merdiven çıktım.
<gasps> Arkadaşlar intihar ediyoruz.
Abi 34, 35, ay 30 40 tane merdiven çıktım hala.
Ne? Arkadaşlar böyle olduk ya.
34, 34 2000,
Kalktık.
34 6 4 2000 1000 1000 600 2000 600 1000 1000 1000 1000 1000 92 bin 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 bin
Hayır hayır hayır. Oha! Arkadaşlar. Bir dakika, hayır, dolu kapattım.
602 bin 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 bin.
Kapattım, hayır dolu ya.
Tamam daha var. Daha var abi mavi binada merdiven.
Arkadaşlar olmuyor ya. Olmadı ya. Arkadaşlar şuradan elbise almak istiyorum.
Aa,
Olmuyor. Niye olmuyor?
bitecek diyor. Ne güzel bitecek.
Bunlar kız modelleri.
Ya çıksana.
Erkek modelleri nerede? Allah. Arkadaşlar erkek modellerinden en güzellerini seçeceğim şimdi. Sizce hangisini seçeyim? Tabii ki de bunu seçeceğim. Arkadaşlar.
Ne güzel mavi binayla dışarıya çıkıyor.
<gasps> Arkadaşlar yok artık. Osman. Çabuk bana bakman gerek. Arkadaşlar elbisem böyle oldu.
Kız elbisesi.
Yo. Bak. Bunlar kız elbisesi değil.
Oha bir sürü merdiven var.
<laughs> Arkadaşlar bir dakika bir dakika. O ne oluyor? Hayır kıyafetim. Arkadaşlar. Dinamit bölgesine girdik. Kaçış kaçış. Oh.
Ben bu mağaranın sonuna çıkmadan yardım.
Arkadaşlar tamamdır, çıkalım. Acaba şunu da mı yapsak ya?
Çok spor. Çok spor. Abi bir şey soracağım. Çok spor yapmış, çok koşmuş. Çok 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 da büyümüş. Benden bile büyük.
Arkadaşlar ben beğendim bunu. Bunlar nasıl yapmış bunu böyle? Oo.
Bunlar hile yapıyor ya abi. Bu oyundakiler hile yapıyor. Gidiyorum merdivenden çıkıyorum yerimden birisi beni geçiyor. Ben yeni başladım abi binamak istiyorum. İşte beni geç. Hile yapıyor.
Arkadaşlar saç olarak nasıl bir saç? Hayır. Erkek saçı. Bakın arkadaşlar işte bu olabilir. Sonra başka neler var? Ayakkabı arkadaşlar, bakın ayakkabı niye yok? Arkadaşlar neden kısa ayakkabı yok?
Arkadaşlar bu videoyu atarsanız abimin dediği gibi abim bir tane daha video çekti dedi. 46 tane video çekmiş. Bu videoya arkadaşlar 46 tane video çekmiş. Oha, daha şuraya kadar çıkmıştı.
Arkadaşlar nasıl oldu?
Mavi ne?
Bence güzel oldu.
Oha, mavi ne oğlum? Mavi.
Arkadaşlar ben daha da yapacağım.
Allah değil.
Buraya girdim.
Abi saçma helal. Onlar değilmiş.
Hadi be. Arkadaşlar hayır kalk. Hepsini yeniden ayarlamamı isterse arkadaşlar çıldırırım.
Oy. Oy.
Au. Aa. Aa.
Oh.
Bacağım. Bacağım koptu. Abi bombaya bindim ben bombaya.
Arkadaşlar bir dakika.
Bombaya bindim. Bomba arabasına. Bomba arabasına bindim.
Nasıl oldum arkadaşlar?
Aa, ayağım kesildi. Birisinin bacağımı kesmiş. Güzel bacağım kesmiş. Oha bacağım kesilmiş ayağım.
Arkadaşlar. Bekliyoruz şimdi.
Yok kesilmemiş bir tane. Haydi.
Aha. Arkadaşlar. O iş.
Ben kapatıyorum.
Kendi eli için.
Şöyle.
Doldan kalk.
Yalnız arkadaşlar ben bunu beğenmedim. Size bunu mu takayım? Geldi. Ah. Dolla bastım ya. Neyse arkadaşlar, bu videomuzdan bu kadar olsun. Görüşürüz. Yani kanalımıza abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bay bay.